Bu sepetin içinde neler var? Bu sepetin içinde neler var? Hasan Ali, tahmin et bakalım.
Şeker.
Şeker mi var? Tamam, gözlerini kapat bir sen bakalım. Zeynep'ciğim aç bakalım, şeker var mıymış gerçekten? Evet.
Bakalım. Var mı?
Ay Hasan Ali doğru bildin. Şeker senin oldu. Yaşasın. Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Evet, tahmin et bakalım ne var Hasan Ali?
Şey.
Ne var anneciğim?
Çividay.
Çabuk gel, kapat gözlerini. Aç bakalım Zeynep.
Varmış.
Hayır. Yanlış bildin.
Bir daha.
Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Tahmin et bakalım ne var bunun içinde?
Çota.
Bakalım, kapat gözleri. Maalesef bilemedin. Bu kutunun içinde neler var?
Şimdi var.
Bu kutunun içinde neler var? Tahmin et bakalım Hasan Ali.
Çota.
Hayır, az önce bilemedin ya, çikolata yok. Başka ne olabilir?
Perde çota.
Hayır, hiç çikolata yok burada. Ne olabilir tahmin et bakalım.
Belibom.
Ne anneciğim?
Belibom.
Bonibon mu? Bakalım, kapat gözleri. Ne varmış bakalım, var mıymış bonibon? Ay, yaşasın, bonibon varmış.
Bir tane daha.
Tamam, bir daha şarkımızı söylüyoruz anneciğim. Aa, Hasan Ali dayanamadı. <laughs> Hasan Ali, videomuz bitince yersin anneciğim.
<laughs>
Hepsini bil de. Tamam mı? Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Tahmin et bakalım. Ne var bu kutunun içinde?
Yine belibom.
Hayır, bir tane bonibon vardı, onu da çıkardık zaten. Ne olabilir bunun içinde? Bil bakalım.
Şeker.
Şekeri verdim zaten. Şekeri verdim anneciğim. Ne olabilir? Ne, süt mü demek istiyorsun? Bakalım, kapat gözleri. Süt var mı?
Kakaolu mu çilekli mi? Çilekli.
Bak bakalım, var mıymış Zeynep'ciğim?
Tamam.
Yaşasın. Çilekli süt de varmış.
Ben yemem uyuyor mu?
Hasan Ali ne yapıyorsun? Arada bonibonları götürüyorsun ha.
Evet, şimdi tekrar söylüyoruz. Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Tahmin et bakalım bu kutunun içinde ne varmış?
Çanta.
Hayır, bilemedin.
Yastık.
Hayır.
Perde.
Hayır. Ne olabilir anneciğim?
Jelibon.
Bakalım var mıymış?
Jelibon.
Kapat gözleri. Jelibon var mıymış? Hem de ekşi yüzlü jelibon varmış.
Dur.
Yaşasın.
Şöyle.
Hepsini bildi Hasan Ali.
Geriye kalan ne varmış?
Kakaolu süt. O da benim olsun mu?
Benim olsun.
Hadi Hasan Ali arkadaşlarına bay bay yap bakalım anneciğim. Bay bay arkadaşları. Bize abone olmayı unutmayın.